Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz derseniz arkadaşlar, bugün Blockbuster'a skin nasıl indirilir onu göstereceğim. Hemen geçelim. Arkadaşlar, Google'a giriyorsunuz. Buraya Nova Skin yazıyorsunuz. Ee, sonra s- ilk çıkan siteye girdik. Buraya istediğiniz karakterin adını yazın. İşte ben Borolo yazdım. Borolo böyle çıktı. Sonra arkadaşlar, siz karakterinizi yapın. Seçin. Üstüne böyle tıklayın. Sonra arkadaşlar, buraya zaten geliyor. İsterseniz ayarlayabilirsiniz. Böyle çizebilirsiniz. İşte ben böyle yapıyorum mesela. Ama ben geri alacağım yine. Böyle mi istiyorsunuz mesela? Save diyorsunuz. Bunu kapatıyoruz. Heh. Buraya arkadaşlar adını yazıyorsunuz. Böyle uydurun. İşte sonra arkadaşlar save deyin. Şuraya reklamını veriyor. Uygulamayı yükleyin falan filan diyor. Kapatıyoruz bunu. Burada arkadaşlar Download var. Download'a tıklıyoruz bir kere. Sonra bakın buraya geliyor. Sonra bu işareti tıkladık. Eksi diyorum. Sonra buradaki şeyimizi alıyoruz, dışarıya atıyoruz. Sonra arkadaşlar siz şuraya girmeniz gerek. Bakın, şuraya girdik. Sonra arkadaşlar çalıştır yazıyorsunuz. Çalıştır açıyorsunuz. Sonra buraya arkadaşlar şu kodu yazıyorsunuz. Mavi şu an kopyalanıyor. He, attım. Tamam diyoruz. Ee, sonra arkadaşlar Minecraft diyoruz. Sonra arkadaşlar Blockbuster modunu zaten verdim geçen gün. Buradan arkadaşlar config diyoruz. Block ay Blockbuster skins. Buraya da arkadaşlar bu skin'i atıyoruz. Ve Blockbuster'da şu an olacak. Bakın, Minecraft'ımıza girelim. Bakın, şurada yazı çıkacak. Evet arkadaşlar, bakın geldi. Sonra arkadaşlar buraya alırım. Ee, şöyle bir önüne geçelim. Ee, şuradan hemen nasıl yapacağız derseniz Materials diyorsunuz. Big skin. Burada skinler var. Ee, adını buluyorsunuz buradan. Heh, benimki buydu. Görünmez yaptım arkadaşlar ben karakteri. O yüzden böyle şu an bakın görünmez. Chris gibi şu an. Hani Chris giriyordu ya Borolo'nun sunucusuna. Böyle. Görünmez oluyor. Sonra bakın. Sonra tuşuna başlıyor, basıyor. Şöyle. Ee, sonra görünmez skin'i seçiyor. Tıklıyor. Bakın arkadaşlar, ben şu an Chris gibiyim. Görünmez görünmez dolaşıyorum. Şu anda yok oldum. Böyle sesler de çıkartabilirim. Tamam, neyse. Böyle arkadaşlar. Bakın, görünmezken elimde böyle kılıç falan tutabiliyorum. Ee, şimdi nasıl geri haline dönüşüyoruz? Şöyle. Bu arada arkadaşlar nokta işaretine bastığımız zaman da eski halimize dönüşebiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Böyle videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.